Tıbbi bilgimi, tıbbi bilgimi, insan haklarını, insan haklarını ve birey özgürlüklerini çiğnemek için kullanmayacağıma, ve birey özgürlüklerini çiğnemek için kullanmayacağıma, özgürce, özgürce ve onurum üstüne, ve onurum üstüne ant içerim. Ant içerim. Yolunuz açık olsun.
Hekimler için Tanrı'nın dünyadaki elleri denir ve bu tanım onlara yaşamları boyunca özveriyle çalışma sorumluluğunu yükler. Sabır ve özveriyle çalışmaya hazır olan Başkent Üniversitesi on dokuzuncu dönem Tıp Fakültesi öğrencileri mesleklerine ilk adımlarını atmak için okullarında amfitiyatroda bir araya geldiler. Törene Profesör Doktor Mehmet Haberal, Bilkent Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Profesör Doktor Gülsev Kale, Başkent Üniversitesi Mütevelli Heyet Üyeleri, Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu, Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal, öğretim üyeleri, meslek odalarının temsilcileriyle veliler katıldı. Açış konuşmasını Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Derya Akaydın Aldemir yaptı.
Üniversitemiz gibi tıp fakültemizde tam yirmi sekiz yıl önce ülkemizde sağlık alanında çağdaş düzeyde hizmet vermek amacıyla ilk vakıf tıp fakültesi ve aynı zamanda sağlık ve eğitim alanında toplam kalite yönetim belgesine sahip ilk tıp fakültesi olarak kurucumuz ve yönetim üst kurulu başkanımız Profesör Doktor Sayın Mehmet Haberal tarafından kurulmuş ve çok hızlı bir gelişim göstermiştir. Ankara merkez olmak üzere ülkemizin değişik bölgelerinde uygulama ve araştırma merkezlerine dağılmış durumda bulunan iki yüz otuz biri profesör olmak üzere tam beş yüz yetmiş kişilik dev akademik kadromuz ve öğretim üyesi başına düşen öğrenci oranı bir virgül dört ile gerçek birebir eğitim olanağı çok önemli bir ayrıcalıktır. Tıp fakültemiz, saygıdeğer kurucumuz ve yönetim üst kurulu başkanımız Haberal hocamızın ön ayak olduğu otuzdan fazla ülkedeki farklı üniversitelerle oluşturulan ikili anlaşmalar ve protokoller gereği uluslararası arenada da adını duyurmakta ve tıp eğitimimizin yurt dışına ihracı olarak nitelendirilebilecek başarılara da imza atmaktadır. Sayın kurucu rektörümüzün hafta yedi gün, gün yirmi dört saat ilkesi Ve hastalar olduğu için biz hekimler varız felsefesi hep kılavuzunuz olsun.
Daha sonra dereceye giren mezunlar takdim edildi. Mezunlar adına dönem birincisi Doktor Ceren Saygılı konuştu.
Bizler çok değerli hocalarımızın rehberliğinde günceli bilen, cesur, yetenekli, iyi yetişmiş hekimler olarak mezun oluyoruz. Başta Sayın Profesör Doktor Mehmet Haberal hocam olmak üzere tüm hocalarıma sonsuz saygı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Son olarak sözlerimi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında ve çağdaşlaşmasında tıbbiyelerin ne kadar büyük bir rol oynadığını hatırlatarak bitirmek istiyorum. Bizler de genç hekimler olarak bu mirasa sahip çıkmayı sürdüreceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kendisinin emanet edilmesini istediği hekimlerden olacağız.
Ankara Tabip Odası Başkanı Doktor Muharrem Baytemur da genç hekimlere başarı diledi.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu ülkenin hak ettiği bir sağlık ortamını hep beraber sağlamak bizim görevimiz olsun. Sizler gençsiniz, ülkenizden ümidinizi kesmeyin. Bilimle dayanın. Bütün genç meslektaşlarımı sevgiyle kucaklıyorum, yolunuz açık olsun.
Söz sırası Rektör Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu'ndaydı.
Ülkemizin sağlık alanında ilk vakıf üniversitesi olan Başkent Üniversitesi kurucumuz ve yönetim kurulu başkanımız e, Sayın Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın koyduğu ilkeler ve hedefler gereği kaliteyi daima ana prensip olarak görmüş, sayısal olmaktan çok niteliği önemci, önemsemiş ve bilimsel niteliği ön planda, uluslararası düzeyde başarılı, sağlık sorunlarımızın bilincinde bilgiye ulaşan öğrenciler yetiştirmeyi esas edinmiştir. Bu uzun ve zorlu yolda en önemli aracınız ise bilgi olacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettiği gibi bilgi, genç beyinlere insanlığı saymayı, ulus ve ülkesini sevmeyi ve bağımsız yaşamayı öğretir. İyi bir hekim ve özellikle Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesinden yetişmiş bir hekim olmanın ayrıcalığını ve onurunu tüm yaşamınız boyunca taşıyacaksınız.
Son olarak dünya tıbbına geçen ilkleri aldığı sayısız uluslararası ödülle ülkesine yaşattığı gururlarla Türk bayrağını dünyanın en tepesinde dalgalandıran Profesör Doktor Mehmet Haberal çıktı kürsüye. Genç meslektaşlarından isteği de en tepede dalgalanan Türk bayrağını hep orada tutmalarıydı.
Bu kürsüden her zaman söylüyorum, ne mutlu ki ülkemiz var. Bugün buradaysak, bu ülke olduğu için buradayız. Dolayısıyla bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi her zaman her şartta Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşı ve bizler rahmetle şükranlanmak durumundayız. Onlar hayatları pahasına bu ülkeyi kurdular, bize emanet ettiler. Görevimiz bu ülkenin yücelip yükselmesine katkı sağlamaktır.
Tabii bu ülkemiz olduğu için buradayız ve bugün ülkemiz çok zor şartlardan sağlıkta bugün dünyanın en etkin ülkelerinden birisi konumuna gelmiştir. O konuda katkısı olan özellikle tabii hep şunu söylerim, Hacettepe ve İhsan Hocam bir dönüm noktasıdır. Onu da buradan bir kere daha ben rahmetle şükranlanıyorum. Değerli konuklar, bugün gerçekten Başkent Üniversitesi'nin bir gurur tablosu bu tablo. Başkent Üniversitesi'nin kuruluş amacı ülkemize hizmet etmek, ülkemize eserler kazandırmaktır. Eser mi? Buyurun eserler burada. Şimdi bu ülke nereden geldi? Yokluklardan geldi. Yokluklardan bugünlere geldi ve bugün bilesiniz ki bu ülkemizin şu ay yıldızı bayrağını biz dünyanın en tepesinde dalgalandırıyoruz. Atatürk diyebilirdi ki tamam ben işte yaptım ettim hadi bana şunu yap, öyle demedi. Bilim ve akılla arkadaşlarımla beraber ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuracağım dedi. Kurdu, biz buradayız. Onun için şartlar ne olursa olsun hiçbir engel, hiçbir güç bizim ülkemize hizmetimizi bugüne dek engelleyemedi. Bundan sonra asla engelleyemeyecek. Bunu bilelim değerli konuklar. Bu böyle bilinmeli. Şimdi soruyorlar, acaba işte ne olacak? Yarın ne olacak? Yarın daha güzel olacak. Başkent Üniversitesi bilesiniz ki Tokyo'dan Buenos Aires'e kadar Başkent Üniversitesi. Öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı ortalama bir diyeceğiz. Dünyada var mı böyle bir tıp fakültesi? Ha bu yeter mi? Elbette ki yetmez. Bu ülkemizden, bu ülkemizin o zor şartlarından dünyada bir takım ilklerin altına imza atan bu ülkenin insanlarıyız. Bunu bu şekilde bilelim. Acaba bunu yapabilir? Evet yaparız. Eğer birisi bir şey yapabiliyorsa bizim yapamamamız için herhangi bir neden yoktur. Hekimlik mesleği gibi başka hiçbir ulvi meslek yoktur ki. İnsanlar gelsin bakın, ameliyat masasında bile hastam bana diyor ki, doktor, yukarıda Allah, aşağıda siz. Dünyada başka böyle bir meslek yoktur. Bunu bilesiniz. Ha ben ne diyorum? O hastalar olduğu için biz varız. Biz olduğumuz için o hastalar yok. Onun için hekimlerin tatili yoktur. Bunu bilesiniz. Eğitimi durmaz. Bunu bilesiniz. Hekimin telefonu kapalı durmaz. Çünkü kimin ne zaman hastalanacağını bilemezsiniz.
Dolayısıyla yedi gün yirmi dört saat hekimle çalışmak durumundadır. Eğer biz yedi gün yirmi dört saat çalışırsak o zaman inanıyorum ki hem hastalarımızı en üst düzeyde tedavi edeceğiz, hem de onları başkalarına, başka ülkelere muhtaç etmeyeceğiz. Ben ne diyorum insanlarımıza? Hiç merak etmeyin, artık sizi başka ülkelere muhtaç etmeyiz, etmiyoruz da. Ha, sadece Türk milletini mi? Hayır, artık Orta Asya, Atatürk ne dedi? Aynı kökten gelenleri de yalnız bırakmayın. Şimdi ben kongreye gidiyorum, Orta Asya ülkelerine, yani aynı kökten gelen ülkelere, onlara diyorum ki bakın, ben niye buradayım biliyor musunuz? Çünkü Atatürk öyle vasiyet etti, onun için buradayım. Bu bir, iki, bilesiniz ki sizi başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Dolayısıyla biz hekimler için önemli olan bu değerli konuklar. İnsanlarımızı artık başka ülkelere muhtaç etmiyoruz değerli genç arkadaşlarım, genç hekim arkadaşlarım. Bu çok önemli. Ha, aynı şeyi Orta Asya ülkeleri, Afrika ülkelerine de yapıyoruz. Dolayısıyla ülkemizde sağlığın bu noktaya gelmesinde katkısı olan herkese söylediğim gibi başta o İhsan Hocam tabii o önemli. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere elbet ki uzun yıllar başarılar diliyorum ve inanıyorum ki o Ay Yıldızlı Türk bayrağını dünyanın her yerinde en üst düzeyde dalgalandıracaksınız. Çünkü siz başkentisiniz, eğitiminizi burada aldınız. Dolayısıyla sizleri kutluyorum, başarılar diliyorum ve hepinize bir kere daha çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.
Beklenen an geldi. Genç mezunlar beyaz önlüklerini giydi ve Hipokrat yeminini ederek doktorluğa ilk adımlarını attılar.
Tıbbi bilgimi, insan haklarını ve birey özgürlüklerini çiğnemek için kullanmayacağıma, özgürce ve onurum üstüne ant içerim. Yolunuz açık olsun.
Ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.